Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Şaredariya me ye, Mêrdîn ya me ye, şaredariya me ye.
Jiyan azadî! Jiyan azadî! Jin azadiyet xwazî! Jin wekheviyet xwazî! Jin aşîtiyet xwazî! Jin biratiyet xwazî! Bijî berxwedana jina!
Bijî berxwedana Mêrdînê! Bijî berxwedana Mêrdînê! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Mirabel kardeşleri katleden Trujillo rejimi bugün cinsiyetçi, milliyetçi, dinci maskelerle kadın katliamlarına devam etmektedir. İsrail'in Filistin işgalinde kadınlar ve çocuklar katledilmekte. İran'da kadınlar özgürlük mücadelesi verirken Pekşan Azizi, Tahran Bilim Araştırma Üniversitesi'ndeki kadın öğrenci gibi birçok kadın direnişleri sonucunda Molla rejimi tarafından kaçırılmakta, işkenceye uğramakta, idam edilmeyle yüz yüze Maktadırlar. Tecridi kırarak özgürleşeceğiz. Tecrit politikaları İmralı'dan başlayarak toplumun tüm hücrelerine yayılmıştır. Tecritten en çok etkilenenler yine kadınlar olmaktadır. yirmi beş Kasım'da tecridi kırmak için her sokağı, her mahalleyi eylem alanına dönüştüreceğiz. Tecridi kırarak özgürleşeceğiz. Özel savaşa karşı toplumsal değerlerimizi savunuyoruz. Bugün Kürdistan'daki saldırılar planlı ve sistematiktir. Faşizm körüklendirilerek ülkede ırkçılık palazlandırılmakta, ana dilimiz Kürtçe yasaklanmakta, halay çekenler tutuklanmakta, kültürel etkinliklerimiz engellenmektedir. İşimizi büyüterek örgütleneceğiz. Mücadele ettiği için cezalandırılmak istenen, tutuklanan tüm özgürlük direnişçisi arkadaşlarımızı zindanlardan çıkaracak, mücadelemizi hep birlikte sürdüreceğiz. Nagihan'ız, Jina'yız, Gülistan Doku'yuz, Narin'iz, Rojin'iz, Hevrin Helefiz, Garibeyiz, Jin Jiyan Azadi ile kadın katliamlarına dur diyeceğiz. Katledilenleri kadın devrimiyle ölümsüz kılacağız.
Jinên hêja, ez jî divê di serî de hemû jinên ku di her qada jiyanê de, li her heft parzemîna, li her çar aliyê cîhanê li dijî tundiyê li ber xwe didin û di nava têkoşînê de ne, bi rêzdarî silav dikim, têkoşîna wan silav dikim û dîsa vê pergala ku bi hezara sala ye jinê, nasnameya jinê, vîna jinê û hebûna jinê qebûl nake û pê re di nava şer de ye, bi tundî şermezar dikim, şermezar dikim. Belê tam di van rojên ku em ji bo bîst û pêncê mijdarê li dijî têkoşîna, li dijî tundiya li ser jinê di nava têkoşînê de ne, mixabin bi awayekî din, bi cureyekî din yê tundiyê re rû bi rû min e. Qeyûmên ku ji aliyê tifaqa mêrperest ya A K P û M H P ve hatine wezîfedarkirin, îro careke din îradeya gelê Kurd û îradeya jinan desteser dikin. Em van polîtîkayên ku xwe li ser esasê dijminatiya Kurdan û jinan dide meşandin, careke din teşhîr dikin û dibêjin ku qeyûm cureyekî tundiyê yê li ser jinan e.
Yên ku bi roja ye êrişî me dikin û dibêjin ku şaredarî ji dest çûne, hûn dibên têkoşîna jina, hûn dibên jin, hûn dibên hevşaredarî. Dibe ku vê gotina me fêm nekin, lê em careke din bibêjin ji wan re ku çima qeyûm cureyekî tundiyê yê li ser jinan e. Ji ber ku yekemîn navnîşana êrişên qeyûma qadên xebata jinan e, qeyûm cureyekî tundiyê ya li ser jina ye. Ji ber ku qeyûm memûrên mêr tayînî daîre û müdüriyetên jinan dikin û xebatên jinan desteser dikin, pergala qeyûma cureyekî tundiyê ya li ser jina ye. Ji ber ku dema çarê mehê de, çarê vê mehê, dema ku qeyûm cara sêyemîn avêtin ser şaredariya bajarê mezin ya Mêrdînê, du saet şûn de memûrê wan çûn xebatê me jin kartê dan sekinandin û dîsa hemû xebatê me ku ji bo bîst û pêncê mijdarê me plan kiribûn dan sekinandin, qeyûm cureyekî tundiyê ya li ser jina ye. Ji ber ku herî zêde modela me ya hevserokatiyê tê hedefgirtin, qeyûm cureyekî tundiyê ya li ser jina ye. Qeyûm şîdeta li hemberî vîna jinê, li hemberî vîna gela ye. Ji ber wê jî herî zêde em jin em ê di vê qadê de li hember van polîtîkayan jî têkoşîna xwe mezin bikin, têkoşîna xwe bilind bikin. Çawa ku bi hezarê sala ye jin li hember hemû tundiya pergala mêrperest di nava têkoşîneke bêhempa de ne û ji bo vê yekê berdêlê gelek mezin, berdêlê gelek giran dane, lê ji têkoşîna xwe, ji şerê xwe, ji şerê xwe yê hebûnê gavek paş de neavêtine. Îro jî ne li hember pergala mêrperest ku me vîna me nasnameya me nas nake, ne li hember polîtîkayên qirkirinê, ne li hember polîtîkayên qeyûma ku dîsa êrîşeke rasterast, êrîşeke li hember vîna jinê û vîna gela ye, ew ê tu cara têkoşîna xwe ya azadiyê, têkoşîna xwe ya li hember tundiyê, têkoşîna xwe ya li hember van polîtîkayên qirker ranewestîne. Me jina carekê tovê azadiyê çandiye, me jina carekê tema azadiyê kiriye, ji ber wê jî em hêsanî bi van polîtîkayên qirêj, bi vî şerê taybet ji vê rêwîtiya xwe paşde gav naavêjin. Me tema azadiyê standiye, efendîno veya baş bizanibin û em ê ji rêwîtiya xwe paşde venegerin. Careke din ez bi musabeta bîst û pêncê mijdarê hemû jinên ku di nava têkoşînê de ne, têkoşîna we bi rêzdarî silav dikim, dibêjim jin jiyan azadî.
Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan.
Azadî, Jin jiyan azadî.
Evet, kayyum rejimi erkek devlet şiddetini sistematik hale getiren bir rejim sistemidir. Çünkü kayyumların bir şiddet biçimi olarak hayatımıza nasıl saldırdığını biliyoruz. Birincisi kadınların seçme ve seçilme hakkına bir saldırı. Biliyorsunuz eş başkanlık sistemiyle birlikte bu ülkede biz kadınların bir yandan seçme hakkı ama seçme hakkı kadar da yönetme hakkını aslında göstermeye çalıştık. Ve bizler yönetimlerimizi oluştururken kadına yönelik şiddetin nereden beslendiğini, buna dair mücadelenin nasıl olması gerektiğini tartıştığımız anda aslında bütün meselemizde kadın özgürlük mücadelesini esas aldık. Bu ülkede mücadele yürüten başta Kürt Kadın Hareketi olmak üzere Türkiye'de mücadele yürüten kadın hareketlerin yerel demokraside nasıl kendini var edebileceğini göstermeye çalıştık ve göstermeye devam edeceğiz. Bugün kayyumların ilk icraatı sekiz yıl boyunca bir yandan irade gaspı, yani Kürt halkının iradesini gasp etme ama onunla birlikte kadınların da iradesini gasp eden bir sistem olarak kendisini büyütüyor. Ve bu irade gaspı aslında bu ülkede talanın, rantın, çalmanın, inkarın, kırım politikasının bir politikası haline gelmiştir. Yani kayyumlar sadece irade gaspı değil, kayyumlar sadece kadınların hayatına bir kırım politikası olarak gelmiyor. Aynı zamanda hakkımız olanı çalıyor, emeğimiz olanı çalıyor, irademiz olanı çalıyor, kendimizi ifade etme özgürlüğümüzü çalıyor, kamusal alanda yaşam hakkımızı çalıyor. Kayyumların Kürdistan'da uygulanmasının temel nedeni aslında Kürtlerin de, kadınların da, gençlerin de, halkların da, emekçilerin de yerel demokraside var olma mücadelesini ortadan kaldırmak. Evet, onlar bu mücadeleyi kayyum atayarak, bir şiddet biçimi olarak, bir kayyum atayarak halkın aslında mücadelesini, var olma mücadelesini, kadınların özgürlük ve eşitlik mücadelesini, gençlerin geleceğe dair kurduğu örgütlenme mücadelesini ortadan kaldırmak istiyorlar. Ama sekiz yılın sonunda defalarca denenen ve bugün aslında üçüncü kez denenen kayyum rejimi halkımız tarafından da kadınlar tarafından da boşa çıkartılmış bir rejimdir. O yönüyle bu kayyum rejimi o zaman sadece bir inkar sistemi değildir. Yani sadece inkar sistemine dayalı bir rejim değildir. Evet, gelişleri bir inkar sistemidir. Kadını reddediyor, kadını yok sayıyor, Kürdü inkar ediyor, reddediyor, kadınların haklarını gasp ediyor, Kürtlerin kazanımlarını gasp ediyor ama bir yandan da çalmayı kendine kitap haline getirmiş. Yani sekiz yıl durmadan çalan bu kayyumlar hırsızlık yapıyorlar. Ve hırsızlıklarıyla aslında vali olmanın dışında kayyum olmak için can atıyorlar.
Ankara'ya gidiyorlar, oradan giriyorlar, buradan çıkıyorlar. Şu ile de bir kayyum atasalar, biz de kayyum olarak göreve başlasak diye can atıyorlar. Ama biz kadınlar, halklar şunun çok far, iyi farkındayız. Sizin niyetiniz belli. Sizin niyetiniz düşmanlık hukuku. Sizin niyetiniz sömürge hukukuysa bizim de mücadelemiz özgürlük ve eşitlik mücadelesidir. Mücadelesi, Kürt halkının onurlu barış mücadelesi bu ülkede tek adam rejimini de, faşist rejimini de, kayyum siyasetini de boşa çıkaracak, gönderecek olan mücadeledir. Yegane mücadeledir. Biliyorsunuz arkadaşlar, Batman, Mardin, Halfeti, Esenyurt, Hakkari'den sonra Dersim'e, Ovacık'a da kayyum atadılar. Ve gerekçe olarak hukuk sistemlerini, yasayı göstermeye çalışıyorlar. Adalet Bakanı kendi ağzıyla söyledi. Soruşturma açıldığı anda kayyum atarız. Bu ülkede siyaset yapan, bu ülkede muhalefet yapan herkes aslında bu iktidarın hedefindedir. O yönüyle bugün DEM Parti'ye, muhalif olan belediyelere atanmış olarak meşruiyet kazanmasını düşünüyorlarsa kendi ağızlarıyla aslında kayyum rejiminin meşruiyetini de ortadan kaldırdılar. Bunun bir hukuk meselesi olmadığını artık çok iyi biliyoruz. Bunun bu ülkenin rejim meselesi olduğunu söylüyoruz. Kayyum rejimi faşist rejimin var olma biçimidir. Yani kayyum rejiminden sonra faşizm gelmiyor. Faşizm olduğu için kayyum rejimi var bu ülkede. Bu ülkede kadın düşmanlığı olduğu için kadına yönelik katliamlar var. Kayyumların ilk icraatı kadın merkezlerini kapatmak oluyor. Sığınakları kapatmak oluyor. Kadın üretim alanlarını yok etmek oluyor. Temel haklarına saldırıyorsa bu var olan ülkenin yönetiminin kadın düşmanı, Kürt düşmanı, emekçi düşmanı, farklılıklara tahammülü olmayan, sadece varlığını inkar ve çalma üzerine kuran bir sistem olduğundan kaynaklı. Yani saray rejiminin de A K P M H P rejiminin de kendini var etme biçimi aslında bu zihniyetin kendisidir. Bizler yirmi beş Kasım kadına şiddetle mücadeleye giderken işte herkes duysun istiyoruz. Bir kadına yönelik şiddet biçimi olan kayyum rejimi bu ülkede bu şekilde var oluyor. Ve biz kadınlar nerede olursak olalım, nerede mücadele edersek olalım, nerede hakkımız gasp edilirse edilsin asla rıza göstermedik. Bu saatten sonra da razı olmadığımız gibi direnişimizi daha da büyüteceğiz. Bizler kent kent bir yandan kayyumları teşhir ederken ama aynı zamanda bu ülkenin geleceğine yönelik bu saldırıya, barış umuduna yönelik bu saldırıya karşı kayyum rejimini ortadan kaldıracak eylem etkinliklerimizle, politikalarımızla, demokratik siyasetimizle en temel hakkımızı savunmaya devam edeceğiz. Bizler kadına yönelik şiddete dair hangi bakan olursa olsun, hangi A K P M H P iktidarı siyasetçisi olursa olsun biliyoruz ki bu şiddeti besleyen siyasetin üretmiş olduğu söylemin kendisidir.
Bugün biliyoruz ki bakanlıkların kendisi kadına şiddet artsın diye politika üretiyor. Aile merkezli erkek egemen zihniyeti büyütecek cinsiyetçi politikalarıyla aslında şiddet bu ülkede gün be gün artıyor. Ve biliyoruz ki bu siyasetin merkezine savaş politikalarını koyanlar ve nefret söylemlerini oluşturanlar, kutuplaştırıcı siyaseti büyütmeye çalışanlar kadına yönelik şiddetin de birinci sorumlusudur. O yönüyle bizler kadın mücadelemizde bir yandan kadına şiddetle mücadele ederken bu ülkenin savaş politikalarından vazgeçmesi için barışı savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Ve biliyoruz ki barış politikaları Sayın Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılmasıyla mümkündür. Sayın Öcalan'ın barışa dair oluşturduğu söylemin kendisi aslında bu ülkeye çok ciddi bir fırsat veriyor. Ama ne yazık ki bu ülkeyi yöneten iktidar bu fırsatı değerlendirmek yerine kayyum atamasıyla şiddeti ve savaş politikalarını besleyerek bu fırsatın da elinden kaçmasını istiyor. Ama bizler her yerde ısrar edeceğiz. Yıllarca mücadele ettiğimiz gibi ödediğimiz bedel ne olursa olsun barış mücadelesini, eşitlik ve özgürlük mücadelesini büyütmeye devam edeceğiz. Onlar bu politikalarla bu halkın elinden umudunu çalmak istiyor ama halkımız geçmişten bugüne, kadınlar geçmişten bugüne verdiği mücadeleyle umudun kendisi olduğunu göstermeye devam edecek. Evet, biz bu iktidardan bir şey beklemiyoruz. Bütün çözümü de, bütün mücadeleyi de bizim inancımız, kararlılığımız getirecek. Ve biz bu inancı, kararlılığı Orta Doğu coğrafyasından dünyaya yükselen Jin Jiyan Azadi felsefesiyle alıyoruz. Jin Jiyan Azadi'yi nasıl tecrit altında tutamadılarsa bugün bütün dünyada kadınlar aynı anda Jin Jiyan Azadi diyorsa bu mücadele de, bu onurlu barış mücadelesi de, kadınların özgürlük ve eşitlik mücadelesi de bu ülkede Jin Jiyan Azadi'nin ısrarı ve kararlılığıyla kendisini ortaya koyacaktır. Bu yönüyle de başta başta mücadele eden kadınlar olmak üzere geçmişten bugüne bedel ödeyenler, Mirabel kardeşlerden Rozalara, Sakinelere, tüm kadın arkadaşlarımızı mücadeleleriyle anarken ama en azından ama en azından kat, katledilip bir şekilde bu mücadelenin önünü almaya çalışanlara da şunu söylüyoruz. Biz hesap soracağız. Kaybettirilen, katledilen kadınların hesabını biz soracağız.
Jin Jiyan Azadî ruhuyla bu ülkede kadınlar özgür ve eşit yaşasın diye, barış içinde yaşasın diye bunun hesabını biz soracağız ve bu yeni yaşamı eş başkanlık sistemimizle, yerel demokrasimizle, o askıya almaya çalıştığınız demokrasiyi, o katlettiğiniz demokrasiyi bu ülkeye biz getireceğiz. Ve bunun kararlı mücadelesini kadınlar yapacaktır. Ve bu kararlılıkla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Jin Jiyan Azadî.
Mardin'den.
Berxwedana jinan, bijî berxwedana jinan, bijî berxwedana.